Herhangi bir belgeye imza atarken mutlaka buna dikkat edin. Resmi veya özel kurum fark etmeksizin ıslak imza atılırken çok dikkatli olmak gerekir. Hatalı bir şekilde imzalanan evrağın kötü niyetli kişilerin eline geçmesi çok sakıncalı sonuçlar doğurabilir. İmza atılırken genellikle en sık yapılan hata, belgedeki yazı ile imza arasına boşluk bırakılmasıdır. Herhangi bir evrağın altına imza atacağınız zaman asla yazı ile imzanız arasına boşluk bırakmayın. Bir boşluk var ise de bunu küçük bir çizgiyle karalayın ki boşluk olan kısma sizin aleyhinize borç doğuracak bir yazı yazıp sizi borçlandırmasınlar. Unutmayın, haklarınızı bilmek sizi özgürleştirir. Eğer Motive Bir Zekayı takip etmiyorsan muhtemelen bizi bir daha görmeyeceksin. Takip ediyorsan tebrikler, her gün daha da gelişiyorsun. Bir ülkeyi haritadan silmek için atom bombasına ya da füzelere gerek yoktur. Ülkenin eğitim kalitesini ve ahlaki değerlerini düşürmek yeterlidir. Bunu yaptığınızda hastalar doktorların elinde ölür, adalet hakimlerin elinde kaybolur, binalar mühendislerin elinde çöker, para ekonomistlerin elinde kaybolur. Bunu asla unutmayın. Eğitim ve ahlakın çöküşü milletin çöküşüdür. Eğer Motive Bir Zekayı takip etmiyorsan muhtemelen bizi bir daha hiç görmeyeceksin. Takip ediyorsan tebrikler, her gün daha da gelişiyorsun. Hasta değilsin, sadece su içmiyorsun. Vücut susuz kaldığında kandaki suyu kullanırsa yüksek tansiyona, pankreastaki suyu kullanırsa şeker hastalığına, kemiklerdeki suyu kullanırsa romatizmal hastalıklara, akciğerdeki suyu kullanırsa astıma, omurlardaki suyu kullanırsa bel ve boyun fıtığına sebep olur. Eğer günde 6 bardak su içmesek hastalıklar kapıyı çalar. Bu yüzden bol bol su tüketmeye özen gösterin. Eğer Motive Bir Zekayı takip etmiyorsan muhtemelen bizi bir daha görmeyeceksin. Takip ediyorsan tebrikler, her gün daha da gelişiyorsun. Ekran görüntüsü alırken çok dikkatli olun. Peki bunu neden söyledim? Çünkü bir site aracılığıyla rastgele insanların aldığı ekran görüntülerini görebiliyoruz. Öncelikle Google arama yerine bunu yazın ve eğik çizgiden itibaren karışık bir şekilde 6 haneli harf ya da sayı girin. Bu sonucu aratıktan sonra karşınıza rastgele ekran görüntülerini çıkıyor. Eğer Motive Bir Zekayı takip etmiyorsan muhtemelen bizi bir daha hiç göremeyeceksin. Takip ediyorsan tebrikler, her gün daha da gelişiyorsun. Su ne zaman içilmeli? Uyanır uyanmaz içilen 2 bardak su organlarımızı harekete geçirir. Yemeklerden yarım saat önce içilen bir bardak su sindirimi kolaylaştırır. Banyodan önce içilen bir bardak su tansiyon değerini düzenler. Uyumadan önce içilen bir bardak su kalp krizi ve felç riskini azaltır. Eğer Motive Bir Zekayı takip etmiyorsan muhtemelen bizi bir daha hiç görmeyeceksin. Takip ediyorsan tebrikler, her gün daha da gelişiyorsun.